Evet Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bir hafta önce geldiniz. Size işlem yaptık. Koah balon ile tüm bronşlarınızı temizledik. Bir hafta önce geldiğinizde doğrudan yoğun bakıma gelmiştiniz.
Evet efendim.
Yanlış hatırlamıyorsam. Ve oldukça sıkıntılı bir durumdaydınız.
Evet efendim.
Şimdi siz şu anki durumunuz ile bir hafta önceyi karşılaştırabilir misiniz?
Bir hafta önceyle şimdiki durumu karşılaştırırsam sanki hiç olmamış gibi. Gayet rahatım. Nefesi rahat alıyorum. Balgamımı istediğim gibi sökebiliyorum. Yani desteksiz ihtiyaçsız sökebiliyorum.
Bir hafta önce geldiğinizde sürekli oksijen alıyordunuz.
Evet.
Artık oksijen kullanmıyorsunuz bir haftadır, değil mi?
Yok, şu anda hiç kullanmadım.
Çok güzel. Yani tedavi sonucundan oldukça rahatladınız söyleyebiliriz.
Mükemmel bir şekildeyim hocam.
Peki, geçmiş olsun. Bir ay sonra tekrar görüşeceğiz.
Allah razı olsun.